Toplantısına geçen sene Antalya'ya. Üç gün otelde yedik içtik yattık, dedim gidelim büyük bir alışveriş merkezine. Gittim dükkanda şarjı matkabım yok, bozuldu. Aldım baktım kutu da güzel böyle. Şarjı matkabı bir sürü vida mida var içinde, saç vida maç vida. Aldım baba, geldim havaalanına.
Marka?
Ya Çin malı ucuz işte, aldık ne bileyim.
Tek kullanımlı.
Berner'in yan sanayi.
Aşağı gibi.
Geldik havaalanına baba. Koydum valizimi malizimi, ilk sıraya da o silah gibi göründü ya, adam dedi ne var onda? Dedim baba şarjı matkabı açtı bak, tamam dedi geç. Öbür güvenlik kontrolüne geldik, orada da açtılar baktılar. Neyse girdik uçağa, koydum hemen onun üstüne. Ben de genelde uçağa bineceğim zaman gider hep derim. Acil çıkış kapısını bana verin diyor. Oraya geniş ya baba, ayaklarımı uzatırım rahat rahat.
He.
Sıkıntı yok. Neyse gittim en cam kenarına oturdum ben. Kız yazdı bana sağ olsun, verdi oranın bana şeyini, biletini.
Yazdı bana bir gişeden bilet alıyor.
Şeyi de koydum şeyin üstüne, matkabımı.
Bagaj, el bagajı yerine.
He, uçak kalktı çıktık on bin, yirmi bin fit, otuz bin. Pilot konuştu, çaylar geldi, pastalar gitti. Neyse alçalıyoruz dedi yavaş yavaş işte Trabzon Havalimanı'na. Giresun oralarda bakıyorum aşağı ben, görünüyor. Hava açık ama, he hava güzel.
Havayı.
O ara böyle gözüm kanatı aldı. Ne göreyim? Kanatın önündeki perçinleri koptu, kalktı, kopacak. Lu! Baba hemen aldım şarjı matkabı yanıma, içinde vidaları da aldım. Acil kapısını açtım. O ara şöyle düştü. Buruna takılıyor oksijen maskeleri bilmem ne.
He.
Panik yok dedim. Panik yok, takın. Baba.
Honda Murat burada.
Baba o kanatın kenarına tutuna tutuna vurma lan. Aldım elime şarjı matkabı, aldım vidaları gittim. Tam vidalarım. Baktım aynaya, pilot abile yapay bana. Ne yapıyorsun? Baba dedim, baba sen sür, panik yok. Baba vidalarım onları güzel. Tek tek perçin attım onları güzel.
Perçinledin mi beni?
Şazda oğlum, yalan konuşmuyorum ben burada. Sadece vida atıyorum, sadece vida. Baba vidaladım geldim, kapattım kapıyı, girdim bir daha uçağa.
Saçların ne halinde o ara?
Saçlarım geri gidiyor zaten, baksana abi. Neyse uçak indi falan.
Alkış kıyamet koptu mu?
Baba ne göreyim, beni V I P'ten aldılar. Vali, emniyet müdürü, herkes orada. Yılın kahramanı. Uçağa indirdik. Hala daha geçen İstanbul'a gideceğim, gittim o uçak. Benim attığım vidalar duruyor orada. Yapmamış, yapmamış. Daha beraber gidiyor ha. Öyle dedim arkadaş. Tamam lan kapat, kapat. Arkadaş ya.